Herkese merhaba. Şeffaf plak tedavilerini merak ediyorsanız bu video tam da size göre. Bugün size şeffaf plak tedavilerinin tel tedavisine göre avantajlarından bahsedeceğim. Tabii ki en büyük avantajı neredeyse hiç görünmez bir tedavi seçeneği oluşudur. Aynı zamanda klasik tel tedavisine göre çok daha konforludur. Çünkü yanağınıza ya da dudağınıza batabilecek sivri çıkıntılar şeffaf plak tedavisinde bulunmaz. Klasik tel tedavisindeki yeme içme kısıtlamaları şeffaf plak tedavisinde çok daha azdır. Önemli bir görüşmeniz, önemli bir gününüz olduğunda doktorunuza danışarak şeffaf plaklarınızı bir günlüğüne çıkarabilirsiniz. En önemli avantajı ise şeffaf plaklarımızı çıkarıp dişlerimizi rahatça fırçalayabilmemiz ve diş ipi kullanabilmemizdir. Klasik tel tedavisinde ise dişleri fırçalamak şeffaf plak tedavisine göre biraz daha zordur. Peki şeffaf plak tedavisine uygun musunuz? Bunun cevabını öğrenmek istiyorsanız mutlaka bir ortodonti uzmanından randevu alınız.